Oruç tutanın tuttuğunun sevabından bir şey eksilmeksin diyelim. Cenab-ı Hak oruç tutana 100 sevap verdi. Sen oruç tutana ikram ettin. Bir hurma bile olsa, bir kilo çay bile olsa, bir kilo şeker bile olsa, bir erzak aldın ona, hurma aldın. Ona yedirdin, iftar açtırdın ona. Ona 100 sevap verdi ya Allah misal. Sana da 100 sevap veriyor. Ondan almıyor ha. Allah'ın hazinesi sonsuz. Sonsuz hazinesi olan Cenab-ı Hak ne yapıyor? Kendi hazinesinden sen diyor benim için oruç tutan kulumun diyor orucuna yardımcı oldun, ona iftar açtırdın. Ona verdiğim sevabın aynısını sana da veriyorum diyor. Aferin kulum diyor. Cenab-ı Hak bu işten razı. Dolayısıyla fakir fukarayı, garip kurebayı, imkanı olmayanları dikkate alarak ama ülkemizin içinde ama ülkemizin dışındaki Müslümanları dikkate alarak Ramazan-ı Şerif'te oruçlulara iftar açtırmayı, sahur yaptırabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin güzel kardeşlerim. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif baştan sona kadar manevi feyizlerle, bereketlerle doludur güzel kardeşlerim. Tabi insanoğlu Ramazan'a yeni girdiğimiz ilk günlerde şaşırabiliyor. Bazen su içebiliyor, bazen yemek yiyebiliyor, kafası karışıyor. Eyvah diyor, yedim içtim falan diyor. Ne yapacak? Buna da işaret ediyor Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki İzâ nesiye ahadukum, sizden birisi unuttuğu zaman da feekele ev şeribe. Unuttu da yedi mesela. Yedi hem nasıl doydu yani. Ah, tıka basa doydu. Aa ya ben oruçluydum. Tabi numaradan değil ha, bunu Allah biliyor. Hakikaten adam sapasağlam adam yiyor, şapır şupur yiyor. Eğer gerçekten böyle gürbüz aslan gibi adamsa ona ikaz ediniz yerken. Ama çok zayıf yarım porsiyon bir şey. Rüzgar vursa uçacak. Baktın yiyor, hiç ses çıkartma ona. Niye? Allah onu yedirir. O fakir zayıftır. Yediriyor onu. Ona hatırlatma. Ama ötekisi baba yiğit ya, tutabilir. Ona hatırlatma şeyi vardır kitaplarımızda. Dolayısıyla hiç görmediniz. Siz ama zayıf ama şişman ama güçlü ama zayıf oruç tutuyorsunuz. Zayıf şişman neyse sağlam. Unutarak yediniz. Unutarak içtiniz. Sonra aklınıza geldi. O içtiğinizden dolayı, yediğinizden dolayı kefaret de gerekmez. Kaza da gerekmez. Orucunu ne yapsın diyor Efendimiz? Fel yutimme savmehu, orucunu tamam etsin. Tok karnına içmiş suyu, yemiş yemeği, akşama da iftarda yemek yiyecek. Vay mübarek. Allah'ın ikramı işte mübarek. Fe innema at'amahullahu ve sekahu. Allahu Teala onu yedirmiştir. Allahu Teala onu içirmiştir buyuruyor kim? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Böyle bir güzellik var. İslamiyet'te bak güzellik var. Kasten yaparsa, kasten yapılan şeyde günah olur, kefaret olur.
Rufi'a an ümmeti el hata ve nisyan. Ümmetimden hata ve unutkanlıkla yapılan şeyler kaldırıldı. Yani hata ile yaptın, unutarak yaptın, günah bile değil. Günah bile değil ki sen kefaret tutasın veya kazasını tutasın. Allah onu yedirmiştir diyor. Allah onu içirmiştir diyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam değerli kardeşlerim. İşte bu kısaca arz ettiğim tarzda yapılan oruç, tutulan oruç, dikkat edilen oruç bizleri ayet-i kerimede okuduğumuz şekliyle leallekum tettekûn, takva olmaya sevk eder değerli kardeşlerim. Şükredenlerden olmaya sevk eder değerli kardeşlerim. Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif'te hidayetimizi bir daha gözden geçirelim. Cenab-ı Hak'la aramızı bir daha düzeltelim, gözden geçirelim. Efendime söyleyeyim, ibadetlerimizde alakamızı tekrar gözden geçirelim. Konu komşumuzla, eşimizle, dostumuzla, akrabalarımızla olan ilgimizi, alakamızı tekrar gözden geçirelim. Hulasa imanımızı gözden geçirelim. İmanımızı tashih edelim, sağlamlaştıralım, muhkem kılalım. Son nefese kadar, son nefes dahi imanımız muhkem olsun, kavi olsun. Amellerimiz salih olsun İnşallah. Akıllarımız salim olsun, şuurlarımız daim olsun. Ehli sünnet vel cemaat itikat ve muamelatı üzere şu mübarek Ramazan-ı Şerif'i Kur'an ile, zikrullah ile, tesbihat ile, zekatlar ile, fitreler, fidyeler, bağışlar, ikramlar, ihsanlar, iftarlar, sahurlar, teravihler, hatimler, bilumum davat-ı ilahiye, ilahi dualarla, efendime söyleyeyim Müslümanların ölüsüne dirisine dualar ederek anamızı, babamızı, ceddimizi, ecdadımızı da, ceddatımızı da unutmadan, dünyadaki mazlum, mağdur coğrafyaları unutmadan güzel bir Ramazan-ı Şerif'i ihya etmeye çalışalım. Güzel kardeşlerim, Rabbimiz dualarımızı kabul buyursun. Şimdiden tutacağımız Ramazan-ı Şerif orucumuzu kabul buyursun. Cümlenizi, cümlemizi hayırda kullansın, hayırla kullansın, şerden ve şerlerden halas eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz, Ramazan-ı Şerifimiz, oruçlarımız, sahurlarımız, iftarlarımız, teravihlerimiz, bilumum ibadat-ı taatlarımız kabul olsun. Değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar Ramazan-ı Şerifinizi şimdiden tebrik ediyorum. Rabbim cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Geri kalanlarımıza sıhhatü selamet, afiyet ihsan eylesin. Verdiği sıhhati, selameti, afiyeti kendi yolunda kullanarak son nefeste hüsnü hatime ve şehiden lillah huzuru ilahiye varmamızı lütfetsin, kerem etsin.
ihsan etsin değerli kardeşlerim. Amin. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve etbaihi ve meşayihina kâffe. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.